Merhaba sevgili tarot severler, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda on sekiz Mart iki bin yirmi iki Başak Dolunayı'nın su grubundaki burçlar olan Yengeç burcu, Akrep burcu ve Balık burcu üzerindeki etkilerini incelemek için tarot açacağız. Bizlere destek olmak isterseniz kanalımıza abone olabilir, bildirimlerinizi açabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Açılımlarımıza başlıyoruz. İlk olarak Yengeç burcu ile başlıyoruz. Genel olarak baktığımızda özel hayatınız veya iş hayatınızla ilgili bir ikilemde kalmışsınız. Beklediğinizi alamadığınız, hakkınızın size teslim edilmediğini düşünüyor olabilirsiniz. Bir adım atıp atmama konusunda kararsızsınız. Bu dolunay döneminde adım atmak için biraz daha beklemelisiniz. Hemen harekete geçerseniz istediğiniz cevabı elde etmeniz biraz zor görünüyor. Kendi uykularınızı kaçıracak kadar bu durumu kafanıza takmamalısınız. Çünkü sonuç olarak bu durum sizin yine de lehinize sonuçlanacak. Sadece beklemeniz konusunda bir uyarı veriyor kartlar size. Aşk kartınıza bakacak olursak, duygularınızı daha net ifade edebileceğiniz bir döneme gireceksiniz Dolunay'la beraber. Duygularınızı daha yakından tanıyacaksınız ve kendinizden daha emin olacaksınız. Sağlık durumuna bakacak olursak gayet güzel çıkmış, hiçbir problem vermiyor. Var olan bir rahatsızlığınız varsa kötüye ilerlemeyecek, sakın korkmayın. Son olarak para kartınızı inceliyoruz. Parayla ilgili gelecek planlarınızla alakalı endişeleriniz var. Bu dönemi biraz sıkışık geçirebilirsiniz, tasarruflu olmalısınız. Borçları ve alacakları iyi dengelemeniz gerektiğini söylüyor kartlar size. Geliyoruz Akrep Burcu'nun açılımına. Başak Dolunay'ının Akrep Burcu'nu sevdiğini söyleyebiliriz. Genel olarak bakacak olursak bu dolunayda sizi eğlence bekliyor. Ama bunu yaparken işi gücü ihmal etmemelisiniz, yoksa bazı fırsatları kaçırabilirsiniz. Çünkü aynı zamanda ilahi sistem sizi bazı fırsatlarla ödüllendirecek. Gözünüzü dört açın deriz. Aşk olarak baktığımızda ilişkinizde fazla verici olduğunuz bir dönem olabilir bu dolunay. İstemediğiniz tavizler vermeye emrivaki bir durumda bırakılabilirsiniz. Bunu yapmayın ve kendinizi zayıf sakın hissetmeyin. Gücünüzün farkında olun. Sağlık durumuna bakıyoruz. Sağlığınızla ilgili yakın zamanda vermiş olduğunuz doğru kararlar sayesinde sizi ileride bir zafer bekliyor. Belki doğru bir tedavi göreceksiniz ya da ufacık bir belirtiyi fark edip bir sorununuzu erkenden engelleyebileceksiniz. Ya da günümüzün problemi Covid problemi için yanlış bir mekanda olmadığınız için Covid kapmayabilirsiniz. Başak Dolunay'ı sağlıkta yenilenmeyi de veriyor. Yeni bir beslenme ve spor düzeni için başlamayı düşünüyorsanız çok doğru bir zamandasınız.
Son olarak para konusunu inceliyoruz. Dolunay döneminden sonra birçok fırsat sizi be- bekliyor. Ama mevcut konumunuzu sarsabilecek riskleri almamalısınız. Daha fazla araştırma yapıp kendinizi güvenliğe almadan sakın harekete geçmeyin. Son olarak Balık burcumuzu inceliyoruz. Başak Dolunay'ının güzel etkiler yaptığı burçlardan biri de Balık burcu. Genel olarak baktığınızda bu dolunayda adeta parlıyorsunuz. Harekete geçmek için bütün donanımınız tam. İş hayatı ve duygusal hayatta başarı sizi bekliyor. Ancak çevrenizdeki insanların niyetlerine dikkatli olmalısınız. Çünkü bazı insanlar size karşı ufacık tefecik hilelere başvurabilir. Uyanık olun. Aşk olarak baktığımızda güneş size doğmuş görüldüğü üzere. Dolunay ilişki evinizi parlatıyor ve size yeni bir birliktelik veya ilişkiniz varsa da onun daha ciddileşip güzelleşmesi söz konusu burada. Neşeli başlangıçları beklemede kalın. Dolunay özel hayatta size çok iyi gelecek. Sağlık kartınızı incelediğimizde ise hiçbir sorun vermedi. İç huzurunuz tam olacak özellikle. Bedeninizle barışık ve sağlıklısınız. Yine de yeni başlangıçlara da destekleniyorsunuz düşünebilirsiniz. Son olarak para kartınıza bakıyoruz. Jüpiter'in bolluk ve bereketi sizinle bu dolunayda. Çok şanslı bir sürece girmişsiniz. Projelerinizi parlatabilirsiniz. Yeni atılımlarda bulunabilirsiniz. Evet sevgili Yengeç, Akrep ve Balık burçları, bu Başak dolunayının sizlere güzel başlangıçlar getirmesini diliyoruz. Umarız tarot açılımlarımız da yararlı olmuştur ve sorularınızın cevaplarını alabilmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın.